Merhaba arkadaşlar. Bugün challenge'ımın ikinci gününe geldik ve heyecanlıyım. Dün benim için güzel geçti aslında. Bakalım bugün neler olacak. Hemen başlayalım.
Oui, un croissant.
Oui, un croissant. Un croissant. Oui, un croissant. Un croissant. Un croissant.
Non. A.
Un
T.
Croissant'daki gibi R harfi gerçekten Fransızca'da çok zor ya. Bir harfin bu kadar zor olabileceğini hiç düşünmemiştim. Merci croissant olsun. Hepsindeki orayı o kadar farklı söylüyorlar ki. Yapamıyorum. Olmuyor <laughs> yani. Nasıl yaptıklarını anlayamıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Deniyorum. Kendime zaten yakıştıramıyorum nedense. Hani bir Fransızdan ya da bir Fransız film izlerken böyle oraya bana garip gelmiyor. Güzel geliyor. Ama kendim yaparken olmuyor. Alışkın olmadığım için belki alışırım. Belki de yapamadığım için yapamıyorum çünkü.
S'il vous plaît, madame.
İyi gidiyorum bence.
Madame. Un café, s'il vous plaît.
Fransa'da da bizdeki gibi böyle tanımadığın e, ya da yeni tanıştığın, senden büyük patronun, daha nezaket, yakınlığının daha sınırlı olduğu kişilerle siz olarak konuşuyorsunuz. S'il vous plaît'deki gibi siz, size teşekkür ederim gibi. Ama arkadaşın böyle daha sık konuştuğun, akraban, tanıdığın birisi, samimi olduğun kişilerle de sen diye konuşuyorsun. Ve bu tabii ki de yazıda da konuşmada da böyle farklı. Burada vous olarak görüyoruz, tu olarak görüyoruz normalde de yakınımız içinde.
Parfait.
Fransızca dersi gibi oldu da böyle nezaket kurallarına dikkat ediliyor diye bunları bir yerde dinlemiştim.
Monsieur, un thé ou un café? Vous ou?
U. Bunu dün görmüştük U, E diye. Böyle yatmadan önce tekrar edince daha iyi oluyor.
Et un thé.
Burada da E'yi görüyoruz V veya olarak. Bunlar bence sık kullanılan önemli bağlaçlar.
Merci, au revoir.
Benim de en zorlandığım kelimelerden biri. Merci, au revoir. Ama neyse, yapabildim, çok iyi. Harika neydi? Parfait. Çok merak ediyorum. Fransızcayı ne kadar sürede öğreneceğim? Biriyle böyle karşılıklı bir diyaloğa ne zaman geçebileceğim? Biri benimle konuştuğunda yavaş konuşun, tekrar eder misiniz? Sizi anlamadım <laughs> seviyesinde de atlatabileceğim. Çok merak ediyorum. Adım adım olacak şeyler ama ilk önce muhtemelen böyle daha hızlı konuşulanları anlayabilirim. Basit günlük hayattaki markette ya da yolda biriyle karşılaştığımda, komşularımla. Sonrasında daha uzun cümleleri anlarım muhtemelen. Ne kadar zaman alacağını ben de merak ediyorum gerçekten.
Çünkü aslında bakınca bir buçuk yıl önce karar verdim ama
Bonjour, un café.
yani karar verince işte vizenin beklemek, evrakları toplamak, kararsızlık, emindim ama hani böyle şey, e, nasıl olacak, ne olacak? Belirsizlik, kararsızlık değil de belirsizlik. Ne olacak, ne zaman olacak, nasıl olacak? Bunlar o kadar soru işaretiydi ki belirsizlik olması gerçekten insanı birazcık yoruyor. Bunları düşününce Fransızca çalışmaya da ara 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 vermiş oldum. Yani böyle demoralize oldum ve tam adapte olamadım. Sürekli her gün kalkıp çalışamadım yani ve son iki üç aydır da çok ara verdim. Aslında daha önce bir başlamıştım böyle ama o kadar <laughs> nankör ki unutmuşum. Kalmamış yani. O kadar konuşup böyle böyle yapıyoruz deyip yanlış yaptım.
Je voudrais un sandwich et un croissant.
Gel geçir çalıştığım için de nasıl yazıldıklarını hiç bilmiyorum. Böyle, bu yüzden böyle tekrar etmek iyi oluyor. Her gün, en azından her gün bir yarım saat böyle bakabiliyor olmak çok iyi bence. Süreklilik kazanıyor yani. Mesela dün gördüğümüz bir sürü kelimeyi şimdi de görüyoruz. Artikelleri görüyorum. Bunları öğrenip üstüne koya koya devam edeceğiz. Bakalım bu otuz gün sonunda telaffuzum, kelimelerim nasıl değişecek? Hmm, tamam. Şimdi dünkü gibi bir challenge var böyle.
Madame, un café, s'il vous plaît.
Hemen direkt bunu yapıyoruz artık. Az önce de yazmıştım bunu. Gayet iyi.
Ou un sandwich.
Parfait.
Ou un café.
Fransızca öğrenme sürecimden ziyade hani etaplar bitmiyor gibi. Fransızca öğrendim. B iki seviyesine geldim. Fransa'da B iki istiyor. B iki düzeyde olmak isteniyor. Yani doktorluğa, denkliğe başlamak için. Şöyle o da gireceğin sınavlarda B iki olmadan zaten iletişim kuramazsın, bir şey yapamazsın, konuşamazsın. Denkliği aldıktan sonra da hasta geldikten sonra da hastayla da konuşamazsın diye düşünüyorum kendim. O yüzden en önemli şey şu an için Fransızca. Bu süreçte de tabii ki
Oui, un café.
yanlış yazdık. Kabul ediyor mu sanırım harf hatalarını?
Yarısını güzel tamamladık.
Bonjour, un thé.
Biz Fransa'nın kuzeyinde oturuyoruz. Nispeten böyle bizim bildiğimiz, yani bizim bildiğimiz dedim, hani Fransa deyince genelde güney kısmı canlanır insanın aklında, oralar hayal edilir.
Merci.
Onlar oraya gidilmek istenir. Biz kuzeydeyiz, böyle Belçika'ya sınır ama konum olarak çok iyi. Her yere gidebiliyorsunuz, her yere yakın. Paris olsun, Belçika'nın çoğu şehrine olsun böyle. İngiltere'ye geçiş olsun. Gayet güzel bir konumda. Ve ben bu soğuk şehre, <laughs> yağ- çoğu zaman yağmur şehre Antalya'dan geldim.
Bonjour.
Hmm. Böyle yapabilirim.
Monsieur. Je voudrais un thé.
Deniz olmaması, güneşli havaların azlığı. Yani Antalya'da kışın bile güneşli geçer. Bir iki üç hafta yağmur yağar. O da sürekli yağar. Sonrasında ama güneşlidir. Burada öyle değil. Güneşli gün sayısı çok az. Söylenilene göre tabii ki de ben görmediğim için <laughs> şu an bilmiyorum. Bakalım göreceğim o günlerde nasıl olacak.
Et un café.
Umarım alışabilirim. Antalya'nın dışında da sadece iki ay Bayburt'a gittim. O kadar. Ona da bahar mevsiminde gittiğim için beklediğimden daha sıcaktı. Ve soğuk bir yerde uzun süreli yaşamadım. Tatil için de hani Antalya zaten tatil cenneti gibi bir yer. Antalya'da ve daha nispeten sıcak yerlerde vakit geçiriyordum. Böyle soğuk bir tatil için uzun bir yere gitmişliğim de yok.
Un croissant ou un sandwich?
Bir yeri yanlış yazdım gibi. Evet, iyi fazlaymış.
Oui, un sandwich.
Şimdi doğru yazayım.
Madame, un thé?
Bir de esas şey yapıyorum. Dün bahsetmiştim. Bir yere girmeden önce böyle ne söyleyebileceğimi çevirip birkaç kez okuyup giriyorum. İşte bunları telaffuzum nasıl? Böyle kendimi biraz geliştirmek için de videoya almıştım yaparken. Böyle Instagram'da onları paylaşıyorum. Eğlenceli oluyor gerçekten.
Un sandwich. Et un. Voudrait, voudrait.
Şuraya gidiyor, şuraya.
Je. Croissant.
Oldu sanırım. <laughs> Tamam, bu etabı tamamladık. Bakalım. yüzde yüz. Hiç yanlış yapmadım. Çok iyi. Sandığımızı açalım bakalım ne çıkacak içinden. Bir mücevher daha. Bu bölüme de başlayayım. Kafede sipariş ver. Hatta dün bahsetmiştim. Burada güzel bir fırına gidip oradan kruvasan ve kahve almıştım. Dediğim şeyler oluyor mesela. Aslında ben onu çalışıp, ya çalışıp değil de okuyup giriyorum mesela. Ama benim telaffuzum, hızım kesinlikle aynı seviyede değil. Ve karşıdakinin de hızlı konuştuğu için anlamıyorum. Böyle tekrar eder misin, bir daha söyler misin gibi konuşmalar genelde geçiyor insanlarla aramda.
S'il vous plaît. Thé. Café.
Cafe.
Bonjour.
Bonjour.
Un éclair.
Croissant. Croissant diyemediğim bir kelime yani. İçinde R olan kelimeleri diyemiyorum.
Bonjour madame, je voudrais un croissant.
Bonjour madame, je voudrais un croissant. Voudrais. Şimdi ekle yapalım. O kadar görüyorum ama yazarken gerçekten zorlanıyor insan.
Ce. Il vous plaît, madame?
Madame.
Oui, je voudrais un éclair et un croissant.
Hmm, uzun bir cümle. Oui, je voudrais un éclair et un croissant. Ah, merci.
Merci.
Bonjour madame, un café, s'il vous plaît.
Antalya'ya göre burası ayrıca ya da bizim yaşadığımız yer, çok gezmedim çevreyi bilmiyorum ama aşırı yeşil. Çok güzel. Böyle şehrin ortasına o kadar güzel parklar yapmışlar ki ve insanlar oralara böyle hafta sonları, iş çıkışları, çocuklarıyla birlikte gelip vakit geçiriyor. Herkes böyle piknik tarzı şeyler yapıyorlar. Hani böyle bir şeyler hazırlayıp gelip yiyip içip yürüyüş yapıyorlar. Çok iyi.
Thé.
Kışın da böyle dolu olacak mı onu merak ediyorum. Şu an hava güzel olduğu için evet belki çıkılıyordur ama
S'il vous plaît. Café.
Bonjour.
ben böyle şeyim burada. Hani yeni tanıdığım turist vari bir pozisyondayım. Hani işler biraz daha ciddiye binip böyle kendi işimi daha resmi kurumlarda halletmek için gittiğimde ya da bir şeye mecbur kaldığımda, yapmak zorunda olduğumda nasıl olacak bilmiyorum. Şu an böyle yeni dil öğreniyorum, yeni bir yeri keşfediyorum. Güzel geçiyor ama sonu merak ediyorum. Antalya'yı özler miyim, ailemi özler miyim, nasıl olur onu merak ediyorum. Kısa süre olduğu için şu an bunlar hakkında bir şey diyemiyorum ama genelde en çok hani alışkanlıklarını özlemek, birine Türkçe, kendi ana dilinde bir şey anlatmak güzel oluyor diyorlar. Bakalım.
Madame.
Ee, Voudrai'yi göremiyorum. Madame.
S'il vous plaît.
Budur o zaman.
Un thé.
Hmm. Je voudrais olmasına, olmasına gerek yokmuş. S'il vous plaît'e de gerek yokmuş. Direkt sadece çay desek de oluyor. Değişik. Öyle düşünmemiştim. Aa, vardır başında kesin.
Yine herhalde böyle değişik bir kullanılmış.
Un. Café.
Günlük hayat muhtemelen. Bir de böyle bir şey var yani şimdi ben buradan öğreniyorum ve sokak dilini hakim olmayacağım. Arkadaş edinince onlar nasıl olacak acaba böyle? Daha farklı kelimeler, daha farklı konuşmalar geçebilir. Bilmediğim, duymadığım kelimeler. Tabii o zaman artık Fransızca konuşuyor olurum diye düşünüyorum belli bir süreden sonra burada arkadaş edinince. Ve daha hakim olabilirim. Öğrenmeye daha meyilli olabilirim belki. Meyilden kastım hani şey, böyle diğer kelimeleri bildiğim için onun farklı geldiğini anlayabilirim. Şu an bana çoğu kelime farklı geliyor zaten.
Madame. Un thé.
Sanırım yanlışlarımı gösteriyor. Bakalım yüzde doksan dört gayet iyi. Devam edelim. Kafede siparişlerin devamı. Yani en önemli şey zaten bir yere gittiğinde ne yiyip ne içebileceğini söyleyebilmek muhtemelen. Ve yol diye düşünüyorum. Belki bundan sonraki bölümlerde de yol tarifi olabilir.
Merci.
Bonjour, monsieur, je voudrais un thé.
Merci, au revoir.
Güldüm. Merci. Au revoir. Oo. Yazarken çok odaklanmak istiyor ya. Çünkü aşina olmadığım konular ve yazılışları farklı bayağı bir.
Non. Un. Thé. Oui, je voudrais un sandwich, s'il vous plaît.
Öyle diye düşünüyorum.
Oui, un sandwich.
Şu an de burada fark ettiğim şöyle bir şey var. Herkes çok farklı giyiniyor. Yani biri elbise giyiyor, diğeri ceket giyiyor, biri şort giyiyor, diğeri çizme giyiyor. Havanın da kafası o kadar karışık olduğu için insanların da kafası çok karışık. Sabah uyanıyorsun mesela kapalı. Öğlen doğru bir güneş açıyor ama böyle sıcak oluyor. Ama sabah eşofman giymeyi gerektirecek kadar soğuk oluyor. Akşam böyle yine yağmur yağabiliyor. Yağmur zaten sanırım her zaman şemsiye taşınması gerekecek. Çok sık yağıyor. Yani bazen yer ıslak kalıyor her zaman. <laughs> Hani yağmur yağmasa bile o kadar çok yağmış oluyor ki yer hala ıslak kalmaya devam ediyor. Tabii Antalya'yı belki bilenler bilir. iki gram su, do- ya, su, su, su değdiğinde yere yollar kapanır, trafik felç olur. Hatta böyle alt geçitler kapanır, yani o seviyeye geliriz.
Biz küçükken bile hep böyle okul iptal olurdu ya. Hani ilkokuldayken okul iptal olurdu gerçekten. Ki lisedeyken bile öyleydi diye hatırlıyorum. Şimdi lisede çok hatırlayamadım yatılı kaldığım için ama sanki lisede de böyle okulun olmadığı günler oluyordu.
Un croissant. Ou un sandwich.
Burada öyle bir şey var mı bilmiyorum acaba hava durumu ile ilgili okulların tatil olması falan. Bizde oluyor çünkü. Yani İstanbul'da falan da çok sık oluyor böyle şeyler. Hala oluyor diye biliyorum. Ve burada çocuklar sanırım iki ya da üç yaşında okula gidiyorlar. Yani kreşe başlıyorlar ama görüyorum zaten evin yanında hemen bir kreş var böyle. Bir sürü çocuk geliyor küçük küçük, çok tatlılar. Gezileri oluyor böyle grup halinde ikili ikili dizilip çıkıyorlar, bir yere gidiyorlar. Nereye gidiyorlar, ne etkinlik yapıyorlar bilmiyorum ama çok tatlılar.
Thé.
Oui.
Parfait.
Non.
Non, un croissant.
No, a croissant. A croissant. Mükemmel. yüzde yüz oldu mu? Olmuş. Evet. Bu etabı da yarın tamamlarız. Şimdilik bu kadar. Yarın challenge'ımızın üçüncü gününde görüşmek üzere.